Herkese merhabalar. Yaz döneminde cilt bakımı nasıl olmalı, hangi cilde nasıl bakım yapmalıyız gibi sorular geliyor. Eğer ki normal bir cilt yapınız varsa normal ciltlerin çok büyük bakımlara, yani çok spesifik bakımlara ihtiyacı olmaz. Daha çok temel bakımlar, günlük nemlendiriciler, su bazlı nemlendiriciler, aynı zamanda güneş koruyucu, işte genel temizlik gibi rutinlerle cildini koruyabilir. Ancak yağlı bir cildiniz varsa daha çok böyle jeller, tonikler, hani daha derinlemesine bir temizlik gerekecektir. Nemlendiriciler de daha çok böyle matlaştırıcı ürünler, hani parlamayı önlemek, burada gözeneklerin sıkılaşmasını önlemek, aynı zamanda temizliği daha yoğun hissedebileceğimiz ürünleri tercih ederiz. Nemlendirici yine ihtiyaçlarımız arasında, güneş koruyucu yine kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Karma cilt hem kuruluğu hem yağlılığı bir arada barındırdığı için karma ciltlerde kuru olan bölgeleri daha yoğun nemlendirmek, yağlı olan bölgeleri de biraz baskılamak için aslında çift fazlı ürünler kullanmak gerekir. Yani bölgesel aslında ürün kullanmak daha doğru olur ki cilt zaman içerisinde düzenli ürün kullanımının sonucunda dengelenmiş olsun. Eğer ki kuru bir cildiniz varsa, mesela kuru ciltler kırışmaya çok meyillidir. Kuru ciltlerin yaz döneminde ihtiyaçları o güneşin verdiği hasardan dolayı ve daha fazla hani cildimiz kurumaya eğilimli olacağından dolayı nem ihtiyacını çok yoğun hissederler. Bol nemlendirmek, serumlar, anti-aging ihtiyacını kuru ciltler daha çok hisseder. Çünkü kırışmaya daha çok meyillidir bu ciltler. Anti-aging serumlar, anti-aging kremler, göz çevresi bakımı. Kuru ciltlerin aslında biraz daha kompleks bir bakımı var. Yağlı ciltler gibi hani bunların da tam aksine. Günün sonunda ne yapacağız yaz döneminde? Bir doğru bir bakım rutininiz olmalı. İşte temizleyeceğiz, nemlendireceğiz, serumlarımız olacak, göz çevresi bakımımız olacak ve cilt tipiniz önemli. Doğru bir cilt analiziyle ancak bunu bilebilirsiniz. Nasıl bir cilt yapınız var? Bu genel olarak bahsettiğim aslında şu ana kadar olan işte hepimizin bildiği normal yağlı, karma, kuru vesaire gibi. Cildin altına indiğimizde işler biraz daha da derinleşiyor. İşte kuperozunuz var mı? Eğer ki varsa bu kılcal damarların durumu ne aşamada? Nasıl bir cilt bariyeriniz nasıl aslında? Aşağıda işler nasıl oluyor? İşte cilt altı lekeleriniz ne durumda? Ultraviyole ışığında işte gözenekleriniz, yapısı gibi durumlarımız söz konusu. İşte cildinizdeki morluklar, işte daha önceden yapılmış işlemlerin etkili olup olmadığı gibi konular var. Doğal olarak da ne yapacağız? Hem cildin bariyerini toparlamak önemli, hem de normal bizim bildiğimiz günlük rutinde genel dış yapısını onarmamız önemli olacak. Biz bunları cilt analiziyle çok rahatlıkla görebiliyoruz artık. Ancak size önerebileceğim mesela en anlaşılabilir ve ne yapmam lazım en çok gelen soru. Leke hepimizin kabusu ve hiçbirimiz cildimizde lekemiz olsun istemiyoruz. Eğer ki lekeli bir cilde sahipseniz ve kış döneminde de işte lekelerim gidiyor, yaz döneminde daha çok bunlar ortaya çıkıyor diyorsanız bir iki trik vereyim. Bir, düzenli güneş koruyucunuz muhakkak olsun ama sadece güneş koruyucu yeterli olmaz. Çünkü cildiniz neme doymadıysa, cildinizin ihtiyaçlarını karşılamadıysanız, düzenli bir temizlik alışkanlığınız yoksa, sadece ben güneş koruyucu sürüyorum, pırıl pırıl bir cildim olacak diyorsanız hayal kuruyorsunuz. Bunun için ne yapmanız lazım?
Günlük rutinleriniz olacak, haftalık rutinleriniz olacak ve aylık rutinleriniz olacak. Asitli ürünlerden yaz dönemlerinde kaçınacağız. Ancak bunları baskılamak için de hani kullanılabilen transanamik asit dediğimiz belirli asit grupları var. Belki onları işte Melantrans dediğimiz ürünlerimiz var bizim. Onları belki önerebiliriz baskılamak için. Ve bunun dışında da yine bu rutinler, temizlemeler, beslenme, su içme, bunlar önemli. Şapka, gözlük yazımızın konuları yine. Bunlarla beraber yaz dönemi ne yapacağız? Bu lekeleri baskılayacağız. Baskılamak demek bariyeri güçlendirmek demek. İyi bir nem vermek. Aynı zamanda cildin bariyerini beslemek. Yani acıkmış olan o kurumuş hattı komple bir onarmak istiyorum. Onun bütün ihtiyaçlarını karşılamak istiyorum. Hyaluronik asit kullanabilirsiniz bolca. Eğer ki daha olgun bir ciltse anti-aging serumlar, işte kolajen serumları, bunun yanı sıra kremler kullanıp bu yaz dönemini bol güneş koruyucu şeklinde lekelerinizi baskılayarak geçirebilirsiniz. Eylül-Ekim aylarına geldiğimizde ne yapacağız? Cosmelan bakımlarına başlayacağız. Belki diğer leke protokollerimize, işte BK Plus dediğimiz hem bariyeri güçlendiren, onaran hem de aynı zamanda leke problemlerini ortadan kaldıran bakımlara başlıyor olacağız. Şimdiden mutlu bir yaz, lekesiz bir yaz diliyorum herkese. Bakımlarda görüşmek üzere diyelim.